Ne bu yapmış lan kastini? Yani belki de şurada geçirdiğim kaç saatin arasında en güzel kastim buydu. Bu oluyor yani şu an. Lan niye yaptın? Çocuğun ne suçu var? Yazlık olan çocuğu. だよ僕の力はあの時よりもよ。機会も、モクテキオキメラまれるもの。あなたを倒すそれだけだ。またしのいきらかし。<noise> oh, Korkma Aygiz korkma Wake up Utku Bozulmuş lan Aygiz <laughs> Efendim Ne desem boz bu... Her şey iyi olacak Aygiz お前。カパンダイギス。何ですか。す <laughs> やめろ、明彦。説明して、君は何も。僕は。君。 僕はシャドウ十二のアルカナサキシャドウシンジュニアシテルノコマドノトマテードノモクテキーソレバシノセのソんソン存在ンシノセン でも結合はそして。愛義本当なの,のか彼女は僕そして僕は。その子供は僕をやどした君たちの。てんゆうせ。そう。僕は、ずっと <So>。なでやん。メニューに行きんしゃしゃまずがでしゃん。そして、彼に特別なヴェツナペルソナノリクがメザメ。 Oğlum öldürün şunu ya. İçinde şey var, gölge var lan. キ君は昨日シャドウたちの存在について。母なるもののノノノノノノノノノノノノノノノノノノノノノノノノノノノノノノノう。ノノノノノノノノノノノ ソースカメラのキータロボクはセンコクボクラオピノキョペグボリューデルランニサンノ bir şey değil oğlum ıhlayacağınıza. O kadar basit değil Junpei. <laughs> Birinin fedakar olması lazım Junpei. <laughs> こ姿をこれはおかげで僕はニックスの追っても僕を戦国者の僕が消えれば鍵つまり君たちのもうな滅びの訪れは一瞬のもすぐ普通の高校生それに 本来僕の性質はニューストーでもカレノカレでテデナラのインターメントモシボココロサケなレナイマジカナシオビエテデモボコロディギセネクティアネテナルメクティアネマクティアネカルディシムセンチョクセでムソレナメダルタマヤネやチェクシュウク ニゲナケレバー、ソコテイイマノキモキメジュニガツ・サンジュイチニチソレオ・セギルトウジ。アオン、サイトン、アマあキン・カッチキン、ボケ Ağlaya ağlaya gidiyor bak lavuk. Doğru lan. Nasıl ölmek istediğini seçmeye hakkın olsa seçemezsin ha şey böyle. Vallahi işte uykumu dönmek istiyorum en mantıklısı. Ama onun dışında ne bileyim lan seçemem galiba. Şu bitmedi mi ya bu salak benim hala roman şey roman çektim. Aa, asla. Bunda benim ilişkim ne bitmiyor ya. Ay, çok da sıkıcı bir lavuk bu. Anlat hadi anlat derdin de biz artık. <gülüyor> <gülüyor> よく中二のとに一緒にった肉まんう弟が食べた方の肉まんだけがぶね。その時おいおがしんでよくぼさん、さたんすん。との分までね、頑張ばってた頃もあったんだ。 Sadece kendin ol kardeşim. İnsanlar dolandırmaydı bırak, tamam mı? Sen dolandırıcı bir O E olduğun için, Amerikalı O E. <laughs> Japonyalı O -E. <laughs> Ne anlıyorsun beni? Evet yani günaydın. Kardeş döneceğim fark ettim bunu? Bitti. Bitti sonunda şerefsizli ağzına sıçtın donbelisi dombelisi. Body shaming yaptırtma bana ya. Hiç de istemem body shaming ama sen çok iğrenç bir insansın ya. Ulan kardeş ölmüş. Oh demiş iyi ki öldü. Artık o dalga geçmezler falan demiş oğlum. Çok kötü bir insan bu. Silin bunu. Silin bu karakteri.

Adi köpek. Günaydın. Sıkma canını be takaba. Aman alt tarafı ölüm. Ben üzgün değilim ki. Ha. Aynen öyle. böyle vasını bulma bir hakkımda. Futa. Fuka. Pardon, aklıma futaba geldi bir an. Ona üzüldüm de birazcık. Malum şey,

İlk defa mı ölümünü dönen düşünüyorsun? Ulan siz ne kadar tuzu kuruyorsunuz ha? He? Ben her gün ölümü düşünüyorum. <laughs> Junpei wa? Yok ya. Yeah. Çok güzel ya. Yeah. Orada ah, koktun mu? Harbiden o... mu? Ne biçim e, soru sen de? Takefe yani aptal mısın? Ne? <laughs> aferin amına koyayım ya. İşte bu. E, ben ne yaptım lan? Ya yalan bana biri söylemedi ki şimdi olduğunu. Bak seni sikerim ha seni indiririm oğlum. Bak benimle düzgün konuş tamam mı? Puşt. Lan oğlum. Dur, yok mu küfür? Yapabileceğim bir şey yok ya lavuk. Amca bak. Ya bu çocuk gerçekten Ya senden bir sik olmaz Junpei var ya Aptal Junpei Ben bir yemek yiyip geliyorum Junpei Senin ağzına sıçacağım ondan Geldim ağzına sıçtım Junpei'si Geldim ağzıma sıçıyordun Ha kimsin lan sen Ulan benden niye kimse özür dilemiyor benden benden He Oğlum benden özür dile. Benden. Ne? Ne? Ay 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 sorun değil. Bir de özür dilerim seçenek var. Benden özür diliyorsan. Ha aferin. Aferin. Tam kabul ettim. Değilim. Cümpe. Neden değilim? Ben bu aşkım e, evet, şeyle konuşacağım, müstevile konuşacağım. Ve sen niye aşkım benim hiçbir fikrim yok. Çok iğrendim kendimden. Efendim. Ayırım tabi. Pardon efendim. Va şimdi. Çubukları aldın. Yiyorsun. Ha, aynen her işte de Çok güzel anlamına geliyormuş. çok saçma bir adet bu arada da. Abi hastedici bir adet oğlum ya. Bon appetit diye Japon modu ama bakayım ya. Oğlum bu Japon mu? Mr. Kiji ve Japon mu? Abi <laughs> ne <laughs> şey Fransız herhalde. Ay

Hiç adet görmemiş bir insan ya. Kadar... Oh, gücünüz yani. Çok. Okunmuşsun ama adam olamamışsın bir sürü. Yok, sadece. <laughs> Ay kız yalnız mı diyorsun? <laughs> Dala geçme kız benle. Ya bence bu sapıt böyle daha samimi olurdu. <laughs> Yok ya hiç yapamıyorum şekerim yani ne olacak? <laughs> Ay tabi. Ne fırlama bir kızsın. Ne <laughs>

TURKADEEEES 2 dakika şeye baktım kaydı alıyorum mu unuttum Çünkü biraz bende yavaş yavaş bir alzheimerlik başladı Gördüğümde 30 yaşındayım sancak Hadi Mesut yine beni çağırıyor Kaskat ediyor Mut bir şey seni seviyorum Hadi lan oraya <laughs> Tek defa mı geliyorsun abi hamburgerciye

konuştu. hatta iki hamburger yiyeceğiz. Yine başladık. Buna nasıl kahve diyor? Buna nasıl bunu yapıyor? Tam <laughs> bu sefer nereye götürecek Aaa takoyaki. Hep yemek istediğim bir şeydir bu. Neden bilmiyorum. Aaa. Ya. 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 Ismarlayayım mi? Ha? İster misin? Ulan salak Bu anlamda demedim Ya yine bak zenginliğini yüzüme vurdu ya Bak ah. ne oldu? Kaldın mı? Ha? Kaldın mı? Hayda kredi kartım geçer çekil oğlum Al abla Nasıl güzel mi? やあ、せっかく、おもしろいや、せっかく、せっかく、おもい味だ。やあ、せっかく、せっかく、おもしろいやつだ。やあ、せっかく、おもしろい寂しい Belki aşıksındır. Ne yok ne yok? Kizik. Bilmiyorum yani. Öyle geldi. Peki aşık olduğun birisi var mı? Ah bunu cevaplamadı. Estağfurullah. Seni destekliyorum kardeşim. O da anlamadı, ben de anlamadım ne de dediğimi. O da de, çünkü olsa dinlemiyordum Ben yine bu arada insanlara gerçekten sohbet ederken de böyle. 10 dakika konuştuk ya, 10 dakika dinlerim. 12. 13. dakika dinlemem, bir şeyler düşünmeye başlıyorum. bu Oyunda da böyle oluyor. ha telefon çalıyor. Alo, Ya bak şimdi. Evet bu da bunda bir mind <laughs> Bakalım. Hangileri nasıl mesaj atmış? İlk Noel'imiz. Mutlu Noel'ler. Bunu çok mu öke gönderdim? LOL. Bugün seninle bak geçmeyi çok istiyorum. <laughs> Bunu sırf en diye söylemek istedim. Biliyorum genelde böyle şey söylüyorum ama bugün epey özel bir gün olduğu için diğer insanı yaptığı gibi birlikte geçebildiğini düşündüm. Düşünüyordum da. Noel'i seninle birlikte çok isterim. Ne dersin yatın bekliyor olacağım. Yılın sonu çok çabuk geldi. Bu yıl güzel anlamıyordu. Ben bu yıl bütün bir anlamı zor söyledim. İyi Sen de öyle geçmek ister misin? Şimdi abi buradaki en flotos kız Yuko. Bak katmer bakmış deli böşe. şey. Tamam ya bugün günler anne. Yılbaşı Noel Arafet. Kimle buluşsam lan? Artık çiğ ve bu şey mi ben ilgimi kaybettim. Çünkü... Ama şimdi ilk onunla başladık. Onunla bitirmek istiyorum. Hadi gidelim. Çiğ Hadi gidelim. Sırf seni özlediğim ve gerçekten boyunda ilk göz aşık olduğum insan sen olduğu için seni öpmek istedim. burnum kaşındı Evet kesinlikle. <laughs> Bu yanılmaz parlıyor. Deli. Dolaşalım lan Chiro. Manyak kız seni. Crazy girl Chivo. <laughs> ne yaptık ki? <laughs> ne yaptın? Evet yapım Aa, çok güzeldi gerçekten. Çakası çok güzeldi. Düşünmen yeter. Zaten sen yapmışsın. Bu güzel ellerden çıkmış bu ürün. Yani bayıldım kullanırken tabii ki de düşündüm yani. Tabii ki de. Hediye vereyim ben de. Ee, ben de sana cam yok cam falan vermeyeyim buna. Sana hediye aldım evet. Ee, kullanırken beni düşün. Ne güzel ne mutlu sana. Utku. <laughs> Aa çok yakınlaştın. Özledim lan seni. Kız özlemişim seni. Fotoğraf çekeceğim. Öpeyim mi? Öpeyim ya öpeyim ya. Hoşlandın arkadaşlarım, yaşadım. i̇yi işmişiz. işmişiz. Oh be, enerjim yerine geldi. Abi daha bitmedi mi? Bak, polis başımız derde girmez. Geç olduğundan değil bu arada. Çok fazla öpüştüğümüzden diyor bunu. <laughs> Fotoğraf çekilmek için hızlıca bastım, işle çekerim şimdi. Senin yüzün, parmakların, kokun. parmaklarım güzeldir tabi. <laughs> Çok kullandık ya. Çiğir ya geçen. Hangi laf lan? Hangi laf o? Hangi laf? Sik benim mi? Ne o? O lafı bana söyletme diyor. Ne demek lan? Fuka-chan. Ne yapıyorsun? Ama... ハチと初めア。や <cin stereotype>。風 <benchmarks> g はないいかいってな。エスプレーヤー。<话> <curs CDU> <educación>

嗯。